Selamun aleyküm arkadaşlar. Tepeli Kuşçu kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlere kümesinde son durumları göstereceğim. Hangi kuşlardan yavru aldık? Kümesimize hangi kuşlar geldi? Hangi kuşlar gidecek? Şimdi sizlere onu göstereceğim. Evet arkadaşlar. Kış günü gelince biraz videolarda azalma oldu. O da havalar soğuk olunca pek tadı olmuyor. Şimdi geçen haftaki yüklediğimiz videoda bir arkadaşımızı, burada komşumuzun oyun güvercinlerini göstermiştim. Onları görünce ben de iştaha geldim arkadaşlar. Hani kendi elimdeki 3 takım oyun güvercinlerinden yavru alamadım bir türlü. Yeme düşecek var bir çift. Şimdi sizlere onu da göstereceğim. Gittim ondan sonra uçurulacak kuş aldım arkadaşlar. 4 tane. Şimdi onları da göstereyim sizlere. Siz şöyle geçin lan. Heh. Arkadaşlar bakın bu kuyruğu beyaz gök. Bu kuyruğu beyaz gökleri aldım arkadaşlar. Getirdim. Erkeği bu. Dişisi de bu. Nerede lan? Dişisi de şu öndeki arkadaşlar. Biliyorsunuz bakıcılarımız Almanlar postalarımız yumurtladı bu takım. Bir de bu var arkadaşlar. Bizim Konya'da deve tüyü diyorlar. Bunlar oyun açmış güvercinler. Bir de şurada var gök. Üçünün kanadını bantladım. Bu gökün kanadını bantlamadım. Alıştırmaya çalışıyorum şu an. Getirdiğimiz güvercinler bunlar. Deve tüyümüz. <clears throat> Şurada gök. Kümesimize yeni gelenler bunlar arkadaşlar. Bunları alıştıracağız. İnşallah kaçırmazsak uçuracağız. Kanatlarını çekmiyorum çünkü kanatlarını çekmek iyi olmaz arkadaşlar. Şimdi hayvanlar bir de oyunlu patlaşır iyice. Deve tüyü falan çok güzel oyunlu. Eğer kanadını çekerse pat olur. Yani sık sık taklaya girer. Hayvan hamlaşır. Bunları böyle 3-5 gün dışarı saldıktan sonra alıştırma safhasına başlayacağım. Biraz da yani acele etmek istiyorum. Bilmiyorum kaçırır mıyız, kaçırmaz mıyız? Terasta da böyle kar var arkadaşlar. Rüzgar buraya üfürmüş köşeye doğru. Erimesini bekleyeceğiz. Şimdi şu kümesteki güvercinleri göstereyim.
Evet arkadaşlar, burada aşağıda Miro'muz yumurtladı. Miro ile bu Hummi'yi eşitmiştim. Bu ikisi eş oldular daha doğrusu. Ben de ayırmadım. Şurada risasilerimiz var yumurtada yatan. Platin getirdik arkadaşlar, bir de bakın. Bu takkalı olan bizim kümesimize gelen yeni transfer. Platin dişi. Bunu acaba resasilere vurayım mı diye düşünüyorum. Şunlar da bizim oyun güvercinlerimiz. Yavruları burada arkadaşlar. Biri baba gibi vermiş ama biri değişik. Boz dumanlı vermiş. Boz kirli dumanlı mı diyorlar, ne diyorlar? Bizim burada benekli sıçan tüyüdürler. İnşallah bu yavruları da alır büyütürüz. Şu bizim yavru Miro'muz arkadaşlar. Hayvan bayağı değişti, güzelleşti. Şu da diğer kardeşi. Bunlar şu an tüydeler, yavruluk tüyündeler. Şurada da resasilerimiz var, yağlılar. Yok. Ha, bu yağlıyla bu resasi eş olmuş herhalde arkadaşlar. Bunları da yeni görüyorum daha. Kümese bu elma kasalarını koydum arkadaşlar. Gayet güzel oldu bunlar. Hani geniş, içi de geniş olduğu için şu yavruları da göstereyim. Maşallah. Bakın maşallah maşallah. Şu erkek olanı. Maşallah maşallah. Dur lan. Uzun zamandır böyle yavru almıyordum. Yalnız babası bozkara. Bu bayağı iyi, zitkara mı diyorlar? Zitkara olacak. Diğer kardeşi de bayağı arık kaldı. Bu küçük kaldı yani. Ama iyi. Kursağında falan yem var. Maşallah. İnşallah büyütür uçururuz bunları.
Maşallah maşallah. Gel kızım, gel. Hı. Şurada bir tane erkek var. Yumurtada yatıyor. Nasıl kızıyor? Gel. Hay maşallah, hay maşallah. Uzun zamandır böyle yavruyu özlemiştim arkadaşlar ya. Gel. Heh. Hadi geçin buraya. Maşallah maşallah. Bunların ana baba bu. Burayı eş tutuyorlar. Bir daha mı yumurtlayacaklar bilmem. Gördüğünüz gibi erkek bozkara. Lakin yavru bayağı bir koyu yani. Belki sonradan açabilir. Evet arkadaşlar, bu yağlı resasilerimizin herhalde erkek yağlı olan, dişi mat. Parlağı da görüyorsunuz arkadaşlar, parlaklığını. Nasıl belli. Pek kuşları ele almadığım için fazla da yanaşmıyorum soğuk havalarda filan. Bayağı ürküyorlar yani, ürkmüşler. Bu da yağlı miromuz arkadaşlar. Bunun eşi de bu hummi. Hummi diyorlar. Gayet eli ayağı paça yapısı düzgün bir dişi. Şu resasimizin ayağında bir problem var arkadaşlar. Mantarlı. Mantarlı olduğu için geçen mantarını temizleyeyim dedim. Mantarlıymış yani. Yani mantarlı kuşta bir hastalık mı, bir özellik mi? Onu işte kimisi bir hastalık diyor, kimisi bir özelliği diyor hayvanın diyor. Yalnız ayağındaki sökeyim derken hani ben pislik kalmış diye şey yaptıydım. Meğersem mantarlıymış arkadaşlar. Hayvanın bayağı derisi falan şey oldu yani, acıdı. O yüzden bu erkeğimiz biraz sıkıntılı duruyor. Şöyle ayağına bakın arkadaşlar. Bunları ıslak bir şeyle temizleyeceğiz. Resasi de kanadının altında mühürü var mı diye soruyorlar arkadaşlar da. Heh. Bizimkiler de gayet mühürlü arkadaşlar, bakın. Sarı sarı. Bunu oğlum geldiğinde daha iyi kanadını açıp size gösteririm. Şöyle hayvanın genel sağlık durumu iyi. Şu yavru miromuzu da koyalım. Kardeşini de.
Bu sağdaki yavrumuzun annesi de soldaki arkadaşlar. Yani bu yavrumuz bayağı büyüdü. Eski videolarımızı izleyen varsa şimdi tekrardan yumurtadalar. Eşi yumurtada yatıyor. Evet arkadaşlar, şöyle bir hava alsınlar. Nefes alsınlar şöyle bir. Oo, bunlar tekrardan yumurta kovalamaya başlamışlar. İçerideki yavrularımızın ana babası arkadaşlar. Bakın. Tekrardan yumurta kovalamaya başlamışlar. Şöyle bir karışık yemden atalım da gelsinler. Hava da gayet soğuk arkadaşlar bayağı. Yalnız bu gelen yağlı resasilerimizde o mantarlı olan daha böyle vasıflı gibi arkadaşlar. Yani böyle daha koyu, daha böyle yağlı, böyle daha ne diyeyim tüyleri yumuşak, koyuluğu falan iyi. Bunlara bir dişi bulamadık. <clears throat> Bu platinimizin de kanadı açık arkadaşlar. Bunda hoşuma gittiği için aldım arkadaşlar platin. Yani bunları resasiye belki vurabilirim bunu. Resasimizde daha bir kızgınlık belirtisi görülmedi. Şu dişi. Bunu aldığımızda kanadı kesikti arkadaşlar. Aldığımız kişi kanadını kesmiş. Dişi resasi. Bu yavrularımızdan da arkadaşlar bu taşın üstündeki herhalde dişi çıktı bu. Dişiye benziyor. Diğer iki tane yavru resasimiz var. Diğer kümesteydi. Onlar da dişi. Bayağı dişi bolluğu var.
Resasiler alev alev parlıyor arkadaşlar. Bu yağlı koyu. Diğeri de bu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadardı. Havalar ısınınca, bu yasaklar kalkınca inşallah kümes gezileri olacak. Kümes ziyaretleri olacak. Daha güzel böyle oyun güvercinleri sizlere göstereceğim. Kendim oyun güvercinleri uçuracağım. İnşallah şu yasaklar kalkınca, havalarda biraz daha ısınınca daha güzel olacak. Kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler arkadaşlar.
You are now about to witness the strength. You are now about to witness the strength. You are now about to witness the strength. You are now about to witness the strength.